Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni'den yepyeni görüntülerimiz geldi. Hemen sizlerle de bölüşmek istiyorum. Duy Beni'nin setinden yine eğlenceli kamera arkası video fotoğraflarımız geldi. Duy Beni oyuncuların birbirinden özel set arkası
Görüntüler geldi setten, en komik anlarını sizlerle de bölüşmek istiyorum arkadaşlar. En son görüntüleri sizlerle de bölüşüyorum. Neler yaşanıyor arkadaşlar setten, en son görüntüler için kanalımı bekliyorum herkesi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Duy Beni'den yepyeni görüntülerimiz gelecek. İyi seyirler arkadaşlar, beni izlediğiniz için.